Bereketi sembolize eden kadın heykelcikleri, dini simgeleyen idoller. Nedir idol? İdoller tek ya da çift başlı stilize heykelciklerdir. Bereketi temsil eden ana tanrıça heykelcikleri ve idoller dönemin önemli sanat eserleri. Bu devirde ölü gömme adetlerinde de değişim görülür Anadolu'da. Yerleşim yerlerinin dışına, küplere ya da taş sanduka biçimli mezarlara gömülür ölüler. Yanlarına çanak, çömlek, süs eşyaları ve silahlar bırakılır. Önü açık yarım oda biçiminde girişiyle ortasında ocak bulunan büyük bir odadan oluşan dikdörtgen planlı ev tipine megaron denir. Bu dönemde karşımıza çıkıyor megaron tipi evler. Megaron tip örnek alınarak yapılır Yunan tapınakları daha sonra. Tabii ki geliştirilerek. Neolitik çağın Anadolu'da önemli bir merkezi olan Hacılar'da Kalkolitik çağda da yerleşim var.
Perdahlı tek renkli çanak çömlekler. Zengin bezemeli boyalı çanak çömlekler. Renkli olanların geometrik desendir süsü. Bir de ana tanrıça heykelleri var. Ana tanrıça heykelleri kalkolitik devirde de görülür hacılarda.